Merhaba arkadaşlar. Bugün çizdiğim Brawl Stars karakterin resimlerini göstereceğim size. Ben çok fazla çizdim. Bakın şu kadar var. Yani çok fazla çizdim ve hepsini göstereceğim. Ve sol üstünde adlarını yazdım. Ve Brawl Stars'ın hepsi. Bakın adı Virüs 8 bit. Hemen göstermeye başlayayım. Bu benim çizdiğim Virüs 8 bit adı. 8 bitin kostümlüsü. Bu Loaded Rico. Bu Rico'nun kostümü. Bu Sprout. Bitki atıyor biliyorsunuz bunu. Bu D4RRY1. Darryl'in yeni gelen kostümü. Bir tane daha yenisi var galiba. Mecha Crow. Crow'un robot kostümü. El Brown. El Primo'nun kostümü. Şurada bir yanlışlık yaptım. Sulu boyayla boyamak istedim ama kötü oldu burada. Onu geçiyorum. Bu normal Rico işte. Az önce gösterdiğim Loaded Rico'nun aynısı. Sadece buraları boyamadım ve normal Rico bu. Nani and Pip. Nani and Pip neden? Nani bu. And ve Pip ise bu. Robotu küçük onun patlayan robotu. Biraz şey olmuş. Pip patlıyor yani. Adı Stu, ben bunu bilmiyorum. Yani Stu diye gördüm adını. Retro Nani. Nani'nin kostümlü hali. Buradan durdurup bakabilirsiniz karakterlere. Surge adı Surge diye. Buna yazılışı şu an. Biliyorsunuz zaten. Şu Surge. Bu normal 8 bit. Virüs ilk gösterdiğim virüs 8 bitin aynısı. 8 bit sadece virüs 8 bit kostümüydü o. Bu Byron. Bizim yaşlı dedemiz. Yine zehir atıyor. Yani neredeyse hep zehir atıyor. Bu Lunar Sprout. Normal Sprout'un uzay kostümlü hali. Uzaya çıkmış bu. Bir de uçuyor galiba. Connie Max. Max'in tavşanlı hali. Yani tavşan kostümü giymiş. Ve son olarak yeni gelen karakter Belle. Yani adı Belle ama Belle diye yazılıyor. Evet arkadaşlar, Brawl Stars'taki tüm çizdiğim karakterlerin gösterdim size. Bu kadar çizdim. Biraz daha çizdim ve bunu en son çizdim. Yani geçen hafta çizdim. Bunlar çizdiklerimin hepsi isterseniz. Bunu şeyden çizebilirsiniz. Karikatür Kulübü'nün nasıl beraberlik içinde hepsini çizdim. Siz de onu girin. Bakın o çiziyor zaten, ondan bakarak çizebilirsiniz. Bay bay arkadaşlar.